Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle Osmanlı Türkçesine yeni başlamış arkadaşlarımız için matbu hat ile yazılmış kaynak eserler bulacağız. Şimdi öncelikle Google'da arama kısmına Osmanlı Türkçesi kaynaklar yazıyoruz. Çıkan ekrandan biraz aşağı iniyoruz. Burada Atatürk Üniversitesi Kütüphane ve Dokümantasyon Daire Başkanlığı yazıyor. Onun altında Osmanlıca 216 kitabı online olarak ulaşın diyor. Buraya tıklıyoruz. Açılan ekranda alt tarafta erişim adresi yazıyor. Burada bir link var. Bu linke tıklıyoruz. Şöyle bir ekran geliyor arkadaşlar. Burada tam tamına 216 tane matbu hatlı kaynak eserler bulunuyor. Nasıl indireceğiz? Bir de ona bakalım. Bir tanesini seçtik. Şöyle bir ekran geldi. Burada sol üst tarafta arama butonunun alt tarafında 3 nokta var. Buraya tıkladık. Burada indirilebilir dosyalar yazıyor. Buna tıklıyoruz. Burada Get PDF var. Oraya tıklıyoruz ve ekran şu şekilde açılıyor arkadaşlar. Ve buraya eserimiz geliyor. İndirmek istiyorsak da sağ üst köşede indir butonu var. Buraya tıkladığımız zaman bu eseri cihazımıza indirmiş oluyoruz. Burayı kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü Osmanlı Türkçesini ilerletebilmek için bol bol okuma yapmamız gerekiyor. Özellikle matbu hat bizler için önemli. Çünkü matbu hattı ne kadar ilerletirsek, ne kadar aşina olursak Rika hattını çözmek de o kadar kolay olur. O yüzden kaynak bulmada sorun yaşayan arkadaşlarımız lütfen benim çekmiş olduğum kaynak videolarına bakın. Sizlerin işine gerçekten yarayacak çok fazla kaynaklar var. O yüzden burayı sizlere tavsiye ediyorum. Mutlaka buralara uğrayın ve bakın. Arkadaşlar bir sonraki kaynak videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.